Arkadaşlar, bu konuşmamızda adetli kadının isterse oruç tutabileceğini anlatmaya çalışacağız. Bildiğiniz gibi gelenekçiler adetli kadının oruç tutmasına haram demişlerdir. Kur'an-ı Kerim'de böyle bir yasak yok. Kur'an-ı Kerim'de فَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ مَرِيضًا اَوْ عَلَى سَفَرٍ فَاِدَّاتٌ مِنْ اَيَّامٍ اُخَرٍ ayeti var. Yani hasta olan ve yolculukta olan kişiler tutamadığı günler sayısınca diğer günlerde oruçlarını tutarlar. Şimdi biz burada Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresinin 222. ayetine bakacağız. Bu ayette يَسَلُونَكَ عَنِ الْمَحِيدِ قُلْ هُوَ آذًا فَاعْتَزِلُوا النِّسَاءَ فِي الْمَحِيدِ فَلَا تَقْرَبُوهُنَّ حَتَّى يَطْهُرْنَ فَإِذَا تَطَهَّرْنَ فَأْتُوهُنَّ مِنْ حَيْثُ أَمَرَكُمُ اللّٰهُ diye ayet var. Bu ayete göre sana adetten sorarlar. De ki diyor peygambere, kul huve âden, de ki o bir eziyettir. Yani bir sıkıntıdır, bir güçlüktür. Yani adet sırasında kadındaki bu sıkıntıdan dolayı kadın isterse orucunu tutmayabilir, isterse tutabilir. Buna hiç kimse müdahale edemez. Rabbimiz o kadına tutmaması için müsaade etmiş. Çünkü Kur'an'da temel ilke yuridullahu bikumul yusra ve la yuridu bikumul usra. Yani Allah sizin için kolaylık diler, zorluk dilemez ilkesi. Gelenekçi din yorumcuları Kur'an'ın temel ilkelerini bilmediklerinden kolaylık ilkesini hep göz ardı etmişler, hep zorluk çıkarmışlardır. Ve Allah'ın yasaklamadığı şeyi insanlara yasaklamışlardır.